İlayda Yalçın, Artova Anadolu Lisesi. Ali'nin Bilekliği. Evvel zaman iken, deve tellal iken, saksan berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken Ali diye bir çocuk varmış. Küçük bir kulübede tek başına yaşarmış. Ali bir gün dere kıyısında dolanırken bir de ne görsün? Bir balık kıyıda çırpınıyor. Ali hemen balığı dereye atmış. Balık birden dört gözlü, dört kollu, iki bacaklı bir şeye dönüşmüş. Ali korkmuş ve kaçmak istemiş. Tam kaçacakken balık dur demiş. Sen bana iyilik yaptın, ben de sana iyilik yapacağım demiş ve bir bileklik vermiş. Bu bileklik sihirlidir. Dokunup dilek dilediğinde dilediğin gerçekleşir demiş. Balık arkasından bir şeyler daha söylemiş ama Ali kaçtığı için hiçbir şey anlamamış. Çok korktuğu için hemen kulübeye dönmüş. Sonra bilekliğe bakmış. Bileklik kolunda. Balığın dediğini hatırlayıp bilekliğe dokunmuş ve çok büyük bir sofra istemiş. Önüne kocaman bir sofra gelmiş. Sofrada tavuklar, pilavlar. Ali şaşkın bir şekilde baka kalmış. Sonra yemeye başlamış. Sonra yine dilek dilemiş. Kocaman bir saray istemiş. Sonra küçük kulübesi kocaman bir saray olmuş. Ali gittikçe daha fazla dilemiş. Hizmetkarlar, yemekler derken akşam uyumaya odasına gidip güzel bir uyku çekmiş. Uyandığında yaşlı bir adam olmuş bizim Ali. Adama dikkatli bir şekilde baktığında o yaşlı adamın kendisi olduğunu anlamış. Şaşkınlık içinde neler olduğunu anlamaya çalışmış. Bilekliğe dokunup eski genç haline dönmek istemiş. Fakat hiçbir işe yaramamış. Acaba bileklik etkisini mi kaybetti diye düşünmüş. Ne yapacağını düşünürken balığı hatırlayıp dere kıyısına gitmiş. Fakat orada bulamamış. Oradaki bir balığa sormuş. Sen burada dört gözlü, dört kollu, kocaman bir şey gördün mü? Demiş. Balık, tabii ki gördüm. O bizim liderimiz demiş. Şu karşıki dağın en tepesinde kalıyor demiş. Ali az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, sonunda dağa varmış. Artık çok yaşlı olduğu için bayağı bir zorlanmış.
Dağın en tepesine ulaşmış. Bilekliği kullanamadığı için de yavaş yavaş çıkmış. Ali dağın en tepesine günler sonra varmış. Hemen oradaki mağaraya girmiş ve yaratıktan yardım istemiş. Yaratık, "Beni dinlemedin. Eğer dinleseydin her dilek dilediğinde yaşlanacağını söylerdim sana. Artık eskisi gibi olamayacaksın. Gençleşme dileği de yasak. Ama öyle bir dilek dile ki iyi düşün. Bulursun belki bu dileği ve şansın olabilir" demiş. Ali saraya geri dönmüş. Düşünmüş, taşınmış ve en sonunda bulmuş. Bilekliğe dokunmuş ve balığı ilk kurtardığı ana geri dönmeyi dilemiş. Evet, ölümden dönmüş Ali. Balığa olanları anlatmış. Balık Ali'yi tebrik etmiş ve Ali'ye tekrar bilekliği isteyip istemediğini sormuş. Ali de, her şeyin bir bedeli varmış. Benim bu bileklikle sahip olduğum her şey sahteydi. Çalışarak dileklerime kavuşabilirim. Bu daha değerli demiş ve küçük kulübesine dönüp yaşamına devam etmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenlere, biri de alın teriyle dileklerine kavuşanlara.